Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersle birlikte hidrokarbonlara start veriyoruz. Hocam, hidrokarbon nedir? Gençler, hidrokarbon emektir. Şaka şaka. Hani organik kimya diye bir konumuz vardı ya, işte onun bir alt başlığıdır hidrokarbon. Milli Eğitim organik kimyayı iki ünitede vermemizi istiyor size. Birincisi karbon kimyasına giriş, ikincisi ise organik bileşikler. Organik bileşikler de yine kendi arasında gençler ikiye ayrılıyor. Hidrokarbonlar ve fonksiyonel gruplar. Hidrokarbonlar, hani organik kimyada 3 ya da 4 soru geliyor her yıl. Bu 3 ya da 4 sorunun ortalama 2 sorusunu oluşturuyor. Kısaca organik kimyanın en önemli kısmıdır hidrokarbonlar. Tamam mı? Burada şimdi ilk videoda temel kelimelerden bahsedeceğim. Aslında organik kimya öyle zor veya gözünüzde büyütülecek bir konu değil. Yani adına soru bankalar yazılacak kadar da abartılacak bir başlık değil. Hocam niye böyle insanlar organik organik diye şey yapıyor, bizi korkutuyor? Ya şimdi organik kimyada ilk defa duyacağınız kelime sayısı fazla. Hani 9'da gördüğünüz bir konuyu 10'da tekrar ediyorsunuz. 11'de tyt çalışıyorum bahanesiyle bir daha görüyorsunuz. 12'de tyt çalışıyorum diye bir daha bir daha görüyorsunuz ya. Hani sürekli sürekli gördüğünüzden dolayı oradaki kelimelere aşina oluyorsunuz. Ancak organik kimyayı genelde 12. sınıfta ya da 12. sınıfın sonuna doğru gördüğünüzden dolayı hep ilk defa duyduğunuz tabirler ve duyar duymaz sınava giriyorsunuz, zorlanıyorsunuz. Yani aslında burada öyle kompleks bir durum söz konusu değil. Tabirlerin biraz yabancı olmasından kaynaklı tam oturmadan sınava girdiğinizden dolayı bir zormuş gibi algısı oluyor. Biz bunu çözeceğiz. Yani burada ben anlatırken ilk başta belki anlamayabilirsin. Bu gayet normal. Ancak soru çözmeye başladıkça ya da organik kimyanın içerisinde devam etmeye başladıkça bir bakacaksın hep aynı şeyden bahsediyoruz aslında. Ya bu aynısıymış diyeceksin ve konuyu kavrayacaksın. Yani ben bu video serisi sonunda organik kimya ile ilgili bir sorunun kalacağını açıkçası düşünmüyorum. Organik kimyayı pekiştirmek için bol bol soru çözüp o tabirlere alışık olmak gerekiyor. Şimdi burada organik bileşiklerin sınıflandırılması ve hidrokarbonlar diye bir alt başlık vereceğim. Genel olarak organik kimyanın bütününde göreceğin kelimelerden bahsedeceğim. Bunları detaylı detaylı zaten ilerleyen konularda sürekli göreceksin ve sürekli duya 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 bunları iyice kavrayacaksın. Şimdi biz burada bir temelini atalım. Hidrokarbon nedir? Heteroatomlu bileşik nedir? Veya ya da fonksiyonel gruplar nelerdir? Bunlardan kısaca bahsedelim. Gelin şimdi buraya. Organik bileşiklerin yapısında temelde karbon ve hidrojen atomları bulunmaktadır. Yapısında sadece karbon ve hidrojen atomu bulunduran organik bileşiklere hidrokarbon denir. Bakın, hidrojenin hidrosu, karbonun karbonu. Yapısında yalnız karbon ve hidrojen varsa hidrokarbon diyormuşuz arkadaşlar. Örnek olarak bunlar. Hocam yapısında bunun haricinde başka atom varsa ona da bakalım.
Organik bileşiklerde karbon ve hidrojen atomlarının yanı sıra O, N, S, F, C, L, Br ve benzeri, ya kısaca diğer atomların tamamı ne da olabilir? Metal olur mu organik bileşiklerde? Olabilir. Organik tuzlar var. Orada metal var mesela. Helyum, argon. Hani bunlar soygaz. Bunlar hariç. Yapısında helyum ve argon niye hariç? Çünkü bu şey yapmıyor, yani bileşik yapmıyor. O yüzden hariç dedim. Yapısında karbon ve hidrojen harici atom içeren bileşiklere ise hetero atomlu bileşikler denir. Hetero biliyorsunuz böyle karışık anlamında bir kelime karşılığı var. Hetero atomlu bileşikler ise karbon ve hidrojen harici, yani en az 3 ya da daha fazla atom içeren bileşikler oluyormuş. Örneğin HCO demiş ya da işte CH3 Cl gibi, bunu çoğaltabilirsiniz. Tamam. Şimdi hidrokarbon böyle yapısında yalnız karbon ve hidrojen içeren maddeler bizim için hidrokarbon. Haricinde başka bir atom varsa heteroatomlu bileşik oluyor. Tamam mı? Bize sorular nasıl gelir? Aşağıdakilerden hangisi hidrokarbon değildir der. Bakarsın yapısında karbon ve hidrojen dışında herhangi bir madde varsa hidrokarbon değildir de geçersin. Bunun direkt soru şekli böyledir. Gelelim şimdi organik bileşikleri sınıflandırmaya. Organik bileşikler az önce de bahsetmiştik. Kendi arasında ikiye ayrılıyor. Hidrokarbonlar ve fonksiyonel gruplar. Ve ÖSYM 3-4 sorunun ortalama ikisini hidrokarbonlar kısmından soruyor. Bizim bu modülümüzde anlatacağımız kısım hidrokarbonlar kısmı. Tamam mı? Sağ taraftaki fonksiyonel grupları ilerleyen süreçlerde tek tek anlatacağız. Yani her birinin adına 1 ya da 2 ya da 3 video çekeceğiz zaten. Alkol, eter, aldehit bunlar nedir? Tek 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 detaylı bir şekilde anlatacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz her bir başın en az bir videosu olacak. O yüzden rahat olun. Bu nedir diye beni sıkıştırmayın. Tamam mı? Sırayla gidiyoruz. Parayla değil, sırayla. Şimdi hidrokarbonlar kendi arasında ikiye ayrılacak yine. Alifatik hidrokarbonlar ve aromatik hidrokarbonlar. Aromatik hidrokarbonlar organik kimyanın böyle şekli, şemali, en düzgün, yakışıklı ve sevimli halidir. Aromatik hidrokarbonlar arkadaşlar yapısında şu şekli barındıran. Hocam bu şekilde benzen bu şekil, tamam mı? Benzen ileride çok duyacaksın. Mercedes Benz'den aklına gelsin. Yapısında bunu içeren, hocam yapısı derken örneğin şöyle CH3 diye bir maddem var. Buna tuttun, bunu bağladın, tamam mı? Şöyle. İşte yapısında bunu içermiş oluyor. Yapısında bunu içeren maddelere biz aromatik hidrokarbonlar diyeceğiz. Bunu içermeyenlerse, geriye kalanlarsa alifatik olacak. Bak aromatik bunun mutlaka içermesi lazım. Hocam haricinde başka bir şey içerse olur mu? Hayır. Mutlaka bu olacak aromatiklerde. Bu varsa aromatik diyoruz. Bu yoksa alifatik diyoruz. Aromatik ve alifatik ayrımını böyle yap. Benzen yoksa, yani şu yapı yoksa, bu yapı şöyle de gösterilir. Zaten bunu ayrı bir konu olarak anlatacağız. Yani şöyle de gösterebilir. Yuvarlak da koyabilir şu çizgiler yerine.
Bunu en basit akılda kalıcı şekilde şöyle söyleyebilirim. 6 tane karbon var bak burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hocam C yazmıyor, karbon yok. Nereden anlayacağım? Göstereceğim birazdan nereden anlayacağını. Yapısındaki 6 karbonun tamamı sp2 hibritleşmesi yapan maddeler aromatik maddelerdir. Yani şu madde aromatik olmuş oluyor, tamam mı? Hocam çok basit anlatacağım dedin. Hiç basit <laughs> olmadı. Az önceki daha basitti. Biraz teknik bilgilere giriyorum. Teknik bilgilere giriyorum ama birazdan bu konular iyice kavrayınca basitleşmiş olacak. Tamam gençler. Benzen varsa aromatik, yoksa alifatik. Alifatikleri de ikiye ayıracağız. Doymuş ve doymamış diye. Hocam ne kadar ayırdık ya? 2, 2, 2. Doymuş arkadaşlar hep sp küp hibritleşmesi yapmış karbonlardan oluşan bileşiklerdir. Doymamışsa sp kare ya da sp hibritleşmesi yapmış karbon içeren bileşiklerdir. Kısaca karbon atomları tekli bağ yapıyorsa doymuş, karbon atomları tekli değil de içerisinde en az bir tane çiftli ya da en az bir tane üçlü bağ içeriyorsa bunlar da doymamış oluyor. Okey. Mesela ikili bağ içeriyor. Bu da üçlü bağ içeriyor. Bunlar doymamış oluyor. Tekli bağ içerenler doymuş. Tekli bağ içermeyenler doymamış. Bunları da böyle ayırt ediyoruz. Tekli bağ içerenlere alkanlar diyoruz. Çiftli bağ içerenlere alkenler diyoruz. Bak. An. Çiftli bağ içerenlere alken diyoruz. En. Üçlü bağ içerenlere de alkin diyoruz. In. An, en, in. Bak. Üçlü, hepsi tekli bağ içeriyor. Şöyle tek, iki ve üçlü bağ içeriyor. Bunları bu şekilde sınıflandırdık. Tamam. Şimdi aşağıda biraz daha bilgi vermiş. Alifatik hidrokarbon ne demek? Aromatik yapıda olmayan hidrokarbonlara alifatik hidrokarbon denir. Yani az önceki bahsettiğimiz şu yapıyı içermeyen maddelere biz alifatik diyoruz. Tamam mı? Düz zincirli, dallanmış veya halkalı yapıda olabilir. Ya bu ne demek hocam? Düz zincir ne demek? Bak sağ tarafta vermiş. Arkadaşlar düz zinciri ben size şöyle ifade edeyim. Kalemi kaldırmadan şöyle ilerleyebiliyorsanız düz zincir oluyor. Örneğin CH3, CH2, tamam mı? Şöyle CH3 dedim. Bak kalemi aldım elime. Elimden hiç kaldırmadan buraya geldim, yukarı gittim. İşte bu bizim için düz zincir oluyor. Hocam L çizdin ya. Ters L çizdin. Düz zincir olmadı. Organik kimyadaki düz zincir bu. Tamam mı? Bak şöyle olsaydı CH3, CH3, CH3 olsaydı. Bak kalemi kaldırıyor muyum? Böyle gelsem bitti. Şuraya da bir tane çizdim. Kalemi kaldırdığın an ikinci bir müdahale için kaldırıyorsam bu da dallanmış oluyor. Tamam mı? Şöyle de çizebilirdim bunu. Bak yeşile bak. Tamam mı? Aşağı doğru giderdim. Ama yine kalemi kaldırıp şuraya koymam lazımdı. Tamam mı? Kalemi kaldırıyorsan dallanmış oluyor. Kaldırmıyorsan düz zincirli oluyor. Örneğin başka bir örnek daha vereyim buna.
CH3, CH2, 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 CH3 olsun. Şimdi dallanmış mı dallanmamış mı? Nasıl anlayacağız bunu? Şöyle kalemi alın arkadaşlar. Götürün bakalım. Kaldırıyor musunuz? Aşağı doğru gidiyor. Bak kalemi hiç kaldırmadan gidiyorum. Görüyor musun? Bu dallanmamış, düz zincirli oluyor. Okey. Şöyle yapsaydım bunu. İşte CH3, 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 CH2, CH3 deseydim. Şimdi baktığın zaman dümdüz gidiyorum. Tamam mı? Ama kalemi kaldırdım. Aşağı yaptım. Kalemi kaldırdım. Yukarı yaptım. İşte bu dal oluyor. Okey. Dallanmış ve dallanmamış muhabbeti bundan ibaret. Bir de halkalı yapı var. Halkalı yapı ise yapısında şu şekilde halkalar içeriyor. Mesela üçgen içeriyor ya da dörtgen içeriyor. Hocam bunlar ne? Geometriye mi girdik? Yok, geometriye girmedik. Organik kimya. Organik kimya zevklidir gençler. Böyle altıgen içeriyor, beşgen içeriyor. Bu tarz yapı içerenler ise halkalı yapılar diyoruz. Bak, benzenle halkalı yapıları karıştırma. Benzende şu var. Benzen bir halkalı yapı değildir. Tamam mı? Halkalı yapının içerisinde böyle yuvarlak yok. Ya da şöyle ikili her biri şey içeren yapılar değil. Nedir? Onun adı SP kare hibritleşmesi içeren yapılar değil. Aromatikle halkalıyı karıştırma. Tamam mı? Bak, halkalıların içi boş. Aromatiğin içi boş değil. Buraya da ünlem koy. Şu kısmı da hallettik. Tamam mı? Şu kısım. Doymuş hidrokarbonlar sadece sp küp hibritleşmesi içeren, yani kısaca karbon atomlarının tamamı tekli bağ yapan bileşiklere biz doymuş hidrokarbon diyoruz. Tamam mı? Yani bütün bağlar sigma bağı. Doymamış hidrokarbonlarsa yapısında en az bir tane sigma bağı değil de en az bir tane pi bağı içeren, yani ikili ya da üçlü bağ içeren bileşiklere biz doymamış hidrokarbon diyoruz. Aromatikten de yine bahsetmiştik. Halkalı yapıda olan ikili bağlan birbirine konjüge olduğu ve aromatik kararlılığa sahip bileşiklere aromatik bileşikler denir. Burası biraz daha böyle bilimsel bir açıklama olmuş. Ben size şu an temel bazda gösteriyorum. Hani şu şekil varsa aromatiktir diyorum. Şimdilik bu kadar bilseniz yeterli. Zaten bu konuyu başlı başına ele alacağız. Orada şu detay bilgileri verdi size. Konjüge nedir? Ondan sonra kararlılık nedir? Bunların üzerine tek tek düşeceğiz. Şu an çok takılma. Şu an sadece şu yapının aromatik olduğunu bilsen yeterli. Tamam mı? Bu grubun en çok bilinen üyesi C6H6 kapalı formüle sahip olan benzendir. Hocam kapalı formülle bunlara da değinelim. Bunlara da değinelim. Sağ tarafta bilgiler var. Bunları zaten az önce açıkladık. Şey yaparsın. Detaylıca bakarsın.
İki tane örneğimiz var. Örnek 1. Aşağıdakilerden hangisi hidrokarbon sınıfı bir bileşik değildir? Bak, hidrokarbon diyor. Hidroda hidronun H'si, karbonun C'si. Yapısında yalnız C ve H içerenler hidrokarbon olur. Yapısına baktın C ve H, C ve H, C ve H, C, H, Cl var bir de burada. Yani hidrokarbon değil bu. Heteroatomlu bileşik. Tamam mı? C, H var burada. Bu da hidrokarbon. Geçiyoruz örnek 2'ye. Yukarıda verilen bileşiklerle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Alifatik hidrokarbondur. Şimdi hidrokarbonlar ikiye ayır. Alifatik ve aromatik. Aromatik dediklerimiz yapısında şunu içerenler. Tamam mı? Bunu içeriyor mu? Böyle bir yapı var mı? Yok. O zaman bu alifatiktir. Doğru. Dallanmış yapıdadır. Şimdi kalemle çiz. Elini kaldırıyorsan bak çizdim ve kaldırdım, 2 yaptım. Dal vardır. Dallanmıştır. Doğru. Doymuş bir organik bileşiktir. Yapısında pi bağı bulunduran organik bileşikler doymamıştır. Üçlü bağ var. İki tane pi bağı var demektir değil mi üçlü bağda? Doğal olarak bu doymamıştır. Üçüncü ifade yanlış. Hocam pi bağı neydi? Pi bağı neydi diye soruyorsan hemen karbon kimyasının giriş ünitesinde bak, orada simya ve pi bağı diye videom var. Onu mutlaka izle, tamam mı? Cevabım 1 ve 2 B seçeneğidir diyeceğim. Şimdi burayı da geçtik. Gelelim örnek 3'e. Yukarıdaki bileşikle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Alifatik bir hidrokarbondur. Yapısında arkadaşlar şunu içermiyorsa bu aromatik yapıda, ama aromatik yapı içermiyorsa alifatiktir. Evet, alifatik. Karbon atomları sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Şimdi karbon atomlarına baktığın zaman şöyle yaz. Biraz daha açık yaz. Bu açık yazmayı da birazdan ifade edeceğim sana. Tamam mı? Karbonların tamamı tekli bağ yapmış gördüğünüz gibi. Karbonların tamamı tekli bağ yapıyorsa sp3 hibritleşmesidir. Başka da bir şey yoktur. Doğru. Bir tane molekülünde 10 tane sigma bağı vardır. Say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane var, doğru. Hocam ben böyle tek tek sayacak mıyım? Saymayabilirsin. Sigma bağı ile ilgili sana bir formül vermiştim. Tamamı tekli bağ içeriyorsa atom sayısından 1 eksikti. Kaç atom var burada? İşte C3, H kaç yapıyor ya? 11 mi yapıyor? Yok. C6, 8 mi? C3, H8. Toplamı kaç atom var? 11 atom var. 1 eksi 10. Bu böyle kısa yoldan da bulabiliyorsun. Yine karbon kimyasına girişte böyle bir kısa yol vermiştim sana. Doymuş bir hidrokarbondur. Yapısındaki bağların hepsi tekli, tekli bağ içeriyorsa doymuştur.
Dallanmış yapıdadır diyor. Hani dal yok. Kalemi kaldırmadan gittim. Hocam şöyle yapsanız hani açtınız ya hidrojenler için şöyle dal yaptınız. Hayır, karbonlara bakıyorsunuz arkadaşlar. Hidrojenlere değil, tamam mı? Dallanmamış, elimiz tek gitti. Dallanmamış yapıdadır. E seçeneği yanlış. Tamam. Dördüncü örneğimiz. Aşağıda verilen organik bileşiklerden hangisi alifatik bir hidrokarbon değildir? Bakın arkadaşlar, yapısında şunu içeren bir madde varsa alifatik değildir. Bu da şu D seçeneği. Hani şu şekli ben ne demiştim? Şöyle de gösterebilirsin. Tamam, öyle gösterdik. Benzen yapısı bu. Bunun adı benzen, unutma. Bu alifatik değildir, aromatiktir. Diğerleri bak halkalı yapı, halkalı yapı. Hocam ikili bağ var. Olabilir. Şu şekilde birbirini takip etmiyorsa sorun yok. Bunlar da halkalı yapıdır diyeceğiz. İlerleyen süreçte zaten tek tek anlatacağız bunları. Şimdi diyor ki bir de burada organik bileşiklerin formülleri. Yani bu ifadeleri de çok duyarsın. Bu yüzden basit formül, yapı formül, top çubuk formül, iskelet formül nedir? Bunlar da bilsem fayda var. İlerleyen süreçte bunları tek tek kullanacağımızdan dolayı burada veriyorum ben sana. Birazdan alkanlar diyeceğiz. Alkanlarda şimdi değişik şekiller çizilecek. O şekilleri öğrenmeden alkanlara başladığın zaman alkanları çok anlamıyorsun. Bu yüzden burada karşına çıkabilecek olan kelimeleri veriyoruz. Aslında şu an biz hidrokarbonlara giriş yapıyoruz arkadaşlar. Hazırlık yapıyoruz. Daha hidrokarbonlara başlamadık. Hidrokarbon dediğimizde direkt alkanlar diyeceğiz. Alkanlar öncesinde basit karşımıza çıkacak şeylerle bir vakit geçirelim. Onlar nedir ne değildir bakalım, sonra gidelim diyoruz, tamam mı? Molekül formül aslında daha önceki gördüğün kısım gerçek formül. Bir bileşikteki elementlerin türünü, gerçek atom sayılarını gösteren formüllerdir. Bak C4H10 hangi atomlar var? İşte C ve H atom var. Atom türlerini öğrendin. Kaç tane gerçek sayıdaki atom sayısını veriyor. Buna gerçek formül diyorsun. Basit formül ise bir bileşikteki elementlerin türünü ve atom sayıları arasındaki oranı verir. Yani gerçek atomu vermez. Örneğin şu bir basit formül de bunu değil de şunu diyelim. CH2. Bak 1'e 2 hidrojen oranı var. Bu C4H8 de olabilirdi. Basit formül sadece sana atomların türünü ve oranını verir. Tamam mı? Gerçek atom sayısını vermez. Gerçek atom sayısı molekül formülde verilir. Daha önce bunlardan bahsetmiştik. Şimdi ilk defa duyacağım bir formül tarzı yapı formülü. Yapı formülün bir diğer adı açık formüldür. Bir moleküldeki bütün bağların açık şekilde yazıldığı formüllerdir. Örneğin şöyle Açtım. Neyi? C2H6'yı arkadaşlar. İşte şu bizim için yapı formülüdür ya da açık formüldür. Tamam mı? Bak bütün bağların açık hali. Bütün bağların açık hali yapı formülmüş. Yarı açık formül. Yarı açık formülde ise karbonlar ile hidrojenler arasındaki bağların gösterilmediği yapı formülüne yarı açık formül denir. Karbon karbon arasındaki bağlar görünüyor ya da karbonun diğer maddelerle yaptığı bağlar görünüyor. Örneğin CH3, C şöyle O dedim, CH3, tamam mı? Karbonla hidrojen arasındaki bağları göstermiyorsam buna yarı açık formül diyoruz. Ama diğer atomlarla olan bağları göstereceksin. Mesela karbon karbon bağı ya da karbon oksijen bağı ya da ben buraya başka bir şey bağlayacak olsam örneğin CH3 şöyle F dedim, flor ekledim, CH3 dedim. Bak başka atomu gösteriyorsun. Sadece karbonla hidrojen arasındaki bağları göstermiyorsan buna yarı açık formül diyeceğiz ve en çok kullanacağımız formül modeli de budur gençler. Tamam mı? Yıldızı koydum bu yüzden. Bazen şöyle durumlarla da karşılaşırsın. Sıkıştırılmış yapı formülü. Burada da karbona bağlı grupların karbon atomundan sonra yazıldığı, aralarında bağların gösterilmediği. Yani bağ göstermiyorsun ama böyle ayrı ayrı yazıyorsun. Buna da sıkıştırılmış formül deniyor. Özellikle bazı sorularda çok zorlanıyor öğrenciler. Yani siz çok zorlanıyorsunuz. Örneğin şöyle bir durum oluyor. CH3 diyor. Adam parantez açıyor. İşte CH2 diyor iki tane. Tamam mı? CH3 diyor. Yani bunu böyle de sıkıştırılmış bir şekilde veriyor. Bunu açamayabiliyorsunuz. Bunu açılmamasının en büyük nedeni işte sıkıştırılmış formülün ne olduğunu öğrencinin bilmemesinden kaynaklanıyor. Bu ne anlama geliyor? İşte iki tane CH2 buraya yaz. Tamam mı? Şu anda CH3 ekle. Yani bunu bu hale getir. İlerleyen süreçte de bunlarla alakalı örnekler vereceğim. Sıkıştırılmış formülde bu. Bağ yok ama karbonları açıyorsun. Tamam mı? Top çubuk modeli. Yeni nesil soru sormak için daha çok bunu kullanıyorlar. Ne yapıyorlar? İşte top çubuk modeli sağ taraftaki gibi. Her bir elemente bir tane yuvarlak şekil veriyorlar. Her birinin rengi farklı oluyor. Atıyorum burada siyah atomları bir şey element, beyazlar bir element, kırmızı bir element. Buna da top çubuk modeli deniyor arkadaşlar. Burada siyahları karbon, beyazları hidrojen, kırmızı da oksijen almış. Genelde bunları böyle alırlar. Tamam mı? Bir de iskelet formülü var ya da çizgi bağ formülü. Çok zevkli bir formül türüdür ama nedense gıcık gelir çoğu kişiye. Bence gıcık gelmesin size. Yani böyle tatlı bir zevkli bir konu. İskelet formülü nedir? Ondan biraz bahsedeyim. Bir de iskelet formülü nasıl çizilir, nasıl okunur onu görelim. Arkadaşlar şurada boş bir alanda göstereyim. İskelet formülü dediğimiz şey örneğin CH3, tamam mı? Normalde siz hani dümdüz ve yazdığımız maddeler var ya, öyle dümdüz değildir. Şöyle değişik zikzaklı çizerek gider bunlar genelde. CH2, CH3 olsun. Şimdi iskelet formülü şöyle yapılır. Buradaki böyle bir bileşikteki, tamam mı? Önce hidrojenler çıkartılır. Hidrojenleri çıkardık. C, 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 C oldu, tamam mı? Daha sonra şu karbonlar da çıkartılır ve şu hale gelir. Bak. İskelet formülü budur. Yani şunun iskelet formülü böyle bulunur. Şimdi bunu terse saracak olursak, şuradaki bir çizgideki her bir kıvrımda bir tane karbon vardır. Tamam mı? Her bir çizgide bir karbon vardır. Ne yaptık? 4 kaç karbon oldu? 4 karbon oldu. C4. Karbon atomları biliyorsunuz 4 bağ yapar. Karbon atomunu 4 bağ yapacak şekilde hidrojen bağlarsınız. Bak şurada karbon tek bağ yapmış. Bir bağ var. 3 tane daha hidrojen olursa karbon 4 bağ yapacak. Yani burada 3 tane hidrojen var anlamı algılayacaksın. Şimdi şuradaki karbona bakıyorsun. Bir solda bir sağda 2 bağ yapmış. 4 bağ yapabilmesi için 2 tane hidrojene ihtiyacı var. Burada 2 tane hidrojen var. Okurken de böyle okuyorsun. Tamam mı? Şuradaki karbonda bir sağ bir solda 2 tane bağ var. Toplam 4 bağ yapabilmesi için karbonun 2 tane hidrojene ihtiyacı var. Burada da 2 tane hidrojen olduğunu böyle çıkartıyorsun. Şuradaki karbonda bak tek bağ var. Toplam 4 bağ olabilmesi için 3 tane de hidrojen burada olması gerekiyor. Çizgi formülünü de bu şekilde okuyorsunuz. Mesela şunu okuyalım. Şunu. Şimdi her köşede bir karbon var. Tamam mı gençler? Birinci karbon, ikinci karbon, üçüncü karbon. C3. Sonra her karbonda iki tane şey olması lazım. Pardon, her karbonun 4 tane bağ yapması lazım. Bir dakika gençler. Efendim oğlum.
Yiyeceğim de sofralar.
Onu git annen açsın. Ben burada video çekiyorum. Kapıyı da kapat. Buraya bir daha girme. Tamam mı? <laughs> Çok pardon. Bu çocuğun da böyle bir sorunu var yani. Yemekle ilgili alıp veremediği şeyler var. Hocam şunu ye, hocam diyorum. Hocam demiyor tabii, baba diyor. <laughs> Şunu yiyeceğim, bunu açar mısın? Şunu yiyeceğim, bunu açar mısın? Neyse annesi açsın. Şimdi gençler. Şimdi her köşede birer tane karbon var, tamam mı? Karbon dörtlü bağ yapacaktı. Şuradaki karbonu düşün. Şuradaki karbon adı 1 olsun. Buradaki karbon adı 2 olsun. Şuradaki karbon adı da 3 olsun. Karbon bakın şu birinci bağ, bu ikinci bağ, toplam 4 bağ yapması lazım. 2 tane hidrojen gerekiyor buradaki karbona. Yani toplam 4 bağ sağlayacak şekilde şey yapıyorsunuz, hidrojen ekliyorsunuz. Buradaki karbona bak. Birinci bağ, ikinci bağ, toplam 4 bağ olması için 2 tane hidrojene ihtiyacı var. Yine buradaki karbonda toplam 4 bağ yapabilmesi için 2 tane hidrojene ihtiyacı var. Demek ki C3H6 maddesiymiş. İskelet formülü böyle okuyorsunuz. İşte sağ tarafa bakın. Her bir köşede bir tane karbon var. Tamam mı?
Tamam, yazıyorum. 6 tane karbon yaptı. C6. Sonra gençler bakın şu karbonu düşünüyorum. Bu karbonun bir bağı burada var. İkinci bağ, üçüncü bağ. 3 tane bağ yapmış. 4 bağ olabilmesi için bir tane hidrojen ihtiyacı var. Diğerlerine baktığın zaman her karbon bir tane hidrojen ihtiyacı olduğunu görürsünüz. Bu da C6H6 olur. İşte aromatik bir maddenin iskelet gösterimi. Tamam mı? İskelet gösterimi budur. Şimdi örnek 5'e bakın. Bununla alakalı bir örnek çözelim. Yukarıda verilen bileşiğin çizgi bağ formülü aşağıdakilerden hangisinden doğru verilmiştir? Şimdi nasıl yapıyorsunuz? Bak şu şekilde anlatmıştım. Önce hidrojenleri çıkartıyorsunuz. Hidrojenleri çıkartıyorum. Karbon, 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 karbon. Şöyle hidrojenler çıktı. Ardına ne çıkıyor? Karbonlar da çıkıyor. Bak karbonları çıkartıyorum. Onu da mavi renkte gösterelim. Ve kırmızıya devam edelim. Yok, mavili üzerinden gideyim ya. Şöyle bir çizgi. Böyle bir çizgi. Böyle bir çizgi. Şöyle bir çizgi. Şu şekilde mi olacak? Yani şöyle bir yapı olması lazım. Tamam mı? Bak. Böyle bir yapı olması lazım. Görüyor musun? Şekil çok önemli değil. Şuradaki espri çok önemli. Tamam mı? Yani buradaki atom sayısı kaç tane karbon var? 6 tane karbon var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 karbon olması lazım. C6. İşte 14 tane de hidrojen var. Espri bu. Aşağıda bunu sağlaması gerekiyor. Baktığın zaman 1, 2, 3, 4, 5 karbon var. Olmadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı karbon 2 tane karbon bağlı mı burada? Değil, olmadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbon var. Bak yaptığımız şekle benziyor. Muhtemelen budur. Diğerine bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbon var ama olabilir mi bu? Şuradaki karbonda hiç karbon bağlanmamış. Bak buradaki karbon ortadakilere birer iki tane bağlanmış. Şuradaki karbon 1, 2 tane bağlanmış. Buradaki karbon 1, 2 tane bağlanmış. Yani ortadaki şu ve şuna 2 tane bağlanması lazım. Buna 2 tane bağlanmış ama şuna bağlanmamış. Bu yüzden bu değildir diyorum. E seçeneğinde olmadığını görürsün. Tamam, cevabımız C şeklidir. Örnek 6. Çok olmuş lan, 26 dakika olmuş. Son sorumuz bu da. İskelet formülü yukarıda gösterilen bileşiğin kapalı formu aşağıdakilerden hangisinden doğru verilmiştir? Arkadaşlar bakın her birinde bir karbon var. Karbon, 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 oksijen zaten bu. Karbon, Karbon. Şimdi her karbonu 4 bağ yapacak şekilde hidrojen ekliyorsun. Karbon burada tek bağ yapmış. 3 tane hidrojene ihtiyacı var 4 bağ olması için. Buradaki karbon tek bağ yapmış. 3 hidrojene ihtiyacı var. Şuradaki karbon 1, 2, 3 bağ yapmış. Bir tane hidrojene ihtiyacı var. Buradaki karbon 1, 2 bağ yapmış. 4 bağ olması için 2 hidrojene ihtiyacı var. Buradaki karbon ise tek bağ yapmış. 4 bağ olması için 3 tane hidrojene ihtiyacı var. Ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5 tane karbon var. C5. Hidrojen sayımız 3, 6, 7, 9, 11, 11, H11. O mu oldu? Böyle bir seçenek var mı? Yok. Demek ki yanlış saydık. Bir daha sayalım. 3, 3 daha 6, 1 daha 7, 2 daha 9, 3 daha 12. Pardon, H12'ymiş. C5, H12, O. Tamam. Cevap budur. İskelet formülü de böyleydi. Şu an organik kimya yani hidrokarbonlara girmek için gerekli olan bütün bilgileri gördük. Bir diğer videoda gençler alkanlar diyeceğiz. Tamam mı? Hocam anlamadığım yer falan var diyorsanız acele etmeyin. Bunlarla alakalı o kadar fazla soru çözeceğiz ve bunlar bizim karşımıza o kadar fazla çıkacak ki bunları çok iyi bir şekilde kavrayacaksınız. Sadece alkanlarda bahsederken ilk defa duymuş olmayın diye bir ayrı bir videoda tek tek gösterdim. Tamam mı? İlk defa duyduğunuzda çok zorlanırsınız ama şimdi alkanları anlatırken bunları ifade ettiğimde bir altyapınız var ya, alkanlarda çok daha rahat edersiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.